Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf konularına devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde 1789 Fransa İhtilali'nden bahsetmiştik. Biraz detaylandırmıştık. Ve Fransa İhtilali nasıl başladı, nasıl devam etti, nasıl sonuçlandı, sonuçları neler oldu ve Osmanlı'ya tesirleri neydi? Onlardan bahsettik. Bugünkü dersimizde ise yine Avrupa'da, özellikle Fransa'da başlayıp da Avrupa'ya tesir eden iki ihtilalden bahsedeceğiz. 1830 ihtilalleri ve 1848 ihtilalleri olarak değerlendirmeye aldığımız ihtilallerden bahsedeceğiz. 1830 ihtilalleri yine Fransa'da ortaya çıkan, özellikle Fransız İmparatoru 10. Charles fark etmez, telaffuzda uğraşmayalım. 10. Charles'ın 1789 devrimi öncesindeki zihniyete geri dönmeye çalışması. Asıl neden bu. Yani kral Tanrı tarafından seçilir ve Tanrı'nın seçtiği kralın otoritesi tartışılmaz. Böyle bir zihniyet var. Şimdi kral Tanrı tarafından seçilirse, Tanrı tarafından seçilen kral hiçbir şekilde eleştiriye tabi tutulamaz. Ve onu eleştiremezsiniz. Ona karşı çıkamazsınız. Onun eylemlerini sorgulayamazsınız. Onun koyduğu kuralları yadırgayamazsınız. Böyle bir zihniyet tabii ki mutlak otoriteyi de getirir. Tanrı'nın vekili, Tanrı'nın temsilcisi. Mutlak otorite, mutlak monarşi. Dolayısıyla bunu sağlamaya çalışması doğal olarak yine eski düzene dönmeye çalışması halkın tepkisini çekecektir. Bu birinci neden olarak söylenebilir 1830 ihtilallerinin sebepleri içerisinde. İkincisi, yine bir ekonomik etken var. Özellikle 1827'den itibaren Fransa'da yaşanan kötü hava koşullarının getirdiği olumsuzluklar ve kötü hasat, yani üretimin bir türlü istenilen seviyeye gelmemesi, halkın yine ekonomik açıdan mağdur olması, zor duruma düşmesi 1830 ihtilallerinin sebeplerindendir. Tabii şu da var. 1830 ihtilallerinin temel sebepleri içerisinde ekonomi var dedik ya, evet. Özellikle Fransa'daki bankacılık sisteminde sıkıntılar yaşaması. Mesela insanların Bankaya bel bağlaması, bankadan aldığı kredilerin ödenememesi, faizlerin insanların belini bükmeye başlaması, bankaların verdiği kredileri geri alamaması, hem kendi açılarından zarara uğraması, iflas etmeleri, hem halkın tam anlamıyla çökmesi, işsizliğin inanılmaz boyutlarda artması. Çünkü fabrika para alıyor, yani kredi temin ediyor, sonra o krediyi ödeyemiyor, el konuluyor ya da kapatılıyor, işsizlik baş gösteriyor. Dolayısıyla bu tarz sıkıntılar yeni bir ihtilalin zeminini hazırlıyor. Ve yine aşırı kralcı ve bağnaz bir kişi olan bir devlet adamı Polignac'ın o dönemdeki başbakan kavramını tam karşılayan kişinin halka inanılmaz derecede baskısı. Yani eski düzenin geri gelmesi. Üst tabakanın alt tabakayı ezmesi, halkın mağdur edilmesi, doğal olarak yine bir tepkisel hareketinin yaşanması. Artı 10. Charles'ın yanında bulunan halk temsilcilerinden oluşan parlamentoyu feshetmesi bardağı taşıran damla olmuştur. Neticesinde bu hareket Charles'a karşı bir tepkisel eyleme dönüşüyor. Halkın başlattığı bu eylem onun sonunu getiriyor. 1830 ihtilallerinin temel sebepleri bunlar olarak değerlenmeye alırım. Peki neler getirdi? 1830 ihtilalleri neler getirdi? Charles devrildi ve Louis Philippe Fransa kralı olarak başa geldi. Ve Fransızların kralı olarak anılmaya başlandı. Dolayısıyla 10. Charles'ın yerini Louis Philippe aldı. Ve tekrar meşruti krallık öne çıktı. Yani o kapatılan meclis tekrar açıldı. Meşrutiyet tekrar geldi. Ve kralın yanında halk temsilcilerinden oluşan bir meclis yine faaliyetini ne yaptı? Ortaya koymaya başladı. Avrupa'daki etkisi şu oldu. Özgürlük yanlıları, özgürlük düşüncesine sahip olan insanlar öne çıkmaya başladı. Liberal demokrasiler güçlenmeye başladı. Bu arada liberalizm diye bir kavram var arkadaşlar. Liberalizm, liberation, özgürlük anlamına gelir. Özgürlükçülük anlamına gelir. İnsanların istedikleri gibi yaşayabilme hakkına sahip olabilmesine, ekonomik, siyasi, kültürel, Buna liberal düşünce denir. Hatta liberallerin meşhur bir söylemi vardır. O söylemin çerçevesinde liberalliğin ne olduğu üç aşağı beş yukarı net anlaşılır. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Temel felsefe budur. Liberallerin temel felsefesi budur. Dolayısıyla bu güçlenmeye başladı özellikle Avrupa'da. Ve doğal olarak parlamenterizm öne çıkmaya başladı. Tabii bununla birlikte haklar da geliştirilmeye başladı. Mesela basının üzerinden sansür kalktı. Şimdi basın öyle her şeyi yazabilen bir basın değildi. Basın kontrol altındaydı. Neyi yazıp neyi yazamayacağı belliydi. Ya da kontrol edildikten sonra gerçekleşiyordu. Bu ortadan kalktı. Basın hür oldu. Basın özgürlüğü geldi. Önemli. O yüzden bazılarına göre gerçek Fransız İhtilali 1830 ihtilalidir diye söylenir. Ve meclisin kanun teklif etme hakları geliştirildi, genişletildi. İlla ki kraldan izin alma şartı kaldırıldı. Kraldan izin almadan da kanun teklif edebilme ve onları meclisten geçirebilme hakları geldi. Bu 1830 ihtilallerinin en önemli sonuçları içerisinde değerlendirmeli. Tabii ki siyasal etkisi de var ya da sonucu var. Mesela bazı devletler özgürlükçülük düşüncesi çerçevesinde ayrı ayrı devletler olarak ortaya çıkmaya başladılar. Mesela Belçika ile Hollanda tek devletti. Ve şimdi ayrıldılar. Belçika ayrı bir devlet 1830'dan sonra, Hollanda ayrı bir devlet haline geldi. Yani ulusal devletler kurulmaya başladı. Artı İsveç ve Norveç tek bir krallıktı. İsveç ve Norveç tek bir krallık. Ayrıldılar. İsveç Krallığı, Norveç Krallığı diye ayrıldılar. Özgürlükçülük düşüncesi. İngiltere'de Liberal Parti öne çıktı. İngiltere'de Liberal Parti ve doğal olarak İsviçre'de de liberallik, liberalizm öne çıkmaya başladı. Ve iktidara gelmeye başladılar. Yani Avrupa'da birdenbire özgürlük havası esmeye başladı. İspanya'da ve Lehistan'da yine, Lehistan dediğim bugünkü Polonya'dır. Liberaller etkisini artırdı ve özgür düşünceyle birlikte haklar genişletildi, geliştirildi.
Dolayısıyla arkadaşlar Avrupa'da 1830 ihtilallerinin hem siyasi, hem ekonomik, hem de kültürel sonuçları vardır. Bu açıdan önemli bir ihtilal zinciri olarak Fransa'da başlamıştır. Tüm Avrupa'ya ne yapmıştır? Yayılmıştır diyoruz. Fransız ihtilalinin bir diğer versiyonu 1830 ihtilali. Ama dediğim gibi özellikle Fransa'da bazı kesimler gerçek ihtilali, mesela Victor Hugo gerçek Fransız ihtilalinin 1830 olduğunu iddia eder. Onu da ifade etmek lazım. Hemen akabinde yani bir 20 yıla yakın süre sonra, bir 18 yıl sonra bir ihtilal daha yaşanacak Fransa'da. 1848 ihtilalleri diye geçer. Aslında temel nokta şu. Bir türlü halkın istediği sonuçları tam olarak elde edememesidir. Yani bir şey istiyor, bir hak istiyor, bir özgürlük istiyor. Fakat onu bir türlü gerçek anlamda ne yapamıyor? Ortaya koyamıyor. Mesela Meşrutiyet Krallığın insanlara meclise girme hakkı verdi. Ama herkese mi? Yani Meşruti Krallık'ta meclise herkes girer mi, girmez mi? Ya da herkes oy verir mi, vermez mi? Veremedi. Özellikle köylülerin oy hakkı yoktu. Kadınların zaten yoktu. O günün şartları için konuşuyorum. Dolayısıyla herkese oy hakkı verilmediği için yine bir tabakalaşma var mı? Var. Bu da önemli. Tabii 1789, 1830 ihtilallerinin ortaya koyduğu o özgürlükçü düşünceler, liberal düşünceler, milliyetçi düşünceler tam anlamıyla her devlette tesirini gösterememesi yeni bir ihtilalin gelmesine sebep oldu. Mesela hala bağımsızlığını elde edemeyen, hala başka milletlerin egemenliğinde yaşayan, Avrupa için konuşuyorum, milletler var. Ve onlar bağımsız yaşama duygusuyla hareket etmeye başladılar. Mesela Macarlar, mesela Polonyalılar. Bunlar ayrılıkçı düşüncelere sahip oldular. Fakat ister hak arayışı değil, ister milliyetçi düşünceler deyin, 1848 ihtilalleri deyince en fazla öne çıkan sebep şu olarak kabul edilir.
İşçilerin yeteri kadar hak elde edememesi, işçilerin ezilmeye başlaması, çok ağır şartlarda çalıştırılması ve onların yeni haklar istemesi. İşte bu 1848 ihtilallerini getirir. Yani sosyalizmin etkisiyle işçi haklarının artırılmak istenmesi 48 ihtilallerinin temelinde yatar. O yüzden genellikle 48 ihtilallerine işçi ihtilalleri ismi verilir. Öyle değerlendirme almamız lazım. Peki 48 ihtilalleri ne getirdi? Ona da bakmamız lazım. Ne istiyorlardı? Seçme ve seçilme hakkı. Tüm Fransızlar seçme ve seçilme hakkına sahip oldular. Yalnız burada yine bir ifadeyi düzelterek söylememiz lazım. Tüm Fransızlar ifadesini bir cinsiyetçi anlayış çerçevesinde sadece erkekler olarak ifade etmek gerekiyor. Çünkü kadınlara siyasal haklar Fransa'da da 1950'li yıllarda verilmiştir. Çok geç. Bizden bile geç. Türkiye'den bile geç. Dolayısıyla buradaki tüm Fransızlar derken erkekler bazında değerlendirme almak gerekir. Artı kölecilik kaldırıldı. Fransa'da artık köle ticareti yok. Öyle köle alım, köle pazarları vardı. İnsanlar giderdi o pazardan dilediği gibi işte domates, biber alır gibi ya da bir elbise alır gibi bakardı, beğenirdi, alırdı. Ve kendi hizmetinde kullanırdı. Şimdi o yok. Köle ticareti kaldırıldı, köle pazarları iptal edildi ve ölüm cezası da 1848'den itibaren Fransa'da kaldırılmıştır. Tabii ki bu daha sonra peyderpey bütün Avrupa ülkelerine ne yapacaktır? Yayılacaktır. 1789'da yaşanan hadiseler yine burada tekrar zuhur etti. Yani önce bir cumhuriyet kuruldu, sonra ilk fırsatta cumhuriyet devrildi. Tekrar imparatorluğa geniş geri dönüş yaşandı. Bu da önemli aslında. Bunu da söylemek lazım. Yani Fransa'da hep kısır bir döngü var. Önce demokrasi getiriliyor, sonra eskiye geri dönüş ne yapılıyor? Yaşanıyor. Dışarıdaki ülkelere nasıl yansıdı 1848 ihtilalleri? Özellikle İngiltere'de Şartlar iyileştirildi. Seçim şartları biraz daha hukuksal olarak artırıldı. İşçilere yeni haklar tanındı. Bazı devletlerin kurulma aşaması hız kazandı. Mesela Almanya'nın temelleri atıldı, İtalya'nın temelleri atıldı. Ve yaklaşık 20 yıl sonra Almanya ve İtalya diye devletler ortaya çıktı. Macarlar, Çekler, bunlar Avusturya'nın bünyesindeki halklardır. Macar, Çek, Hırvat, İtalyanlar. Avusturya'dan ayrılarak bağımsızlıklarını kazanmaya çalıştılar. Ve özellikle burada Macarlar, Avusturya'nın bünyesinde yaşayan Macarlar zulme uğradıkları gerekçesiyle ülkelerini terk ettiler ve başka bir ülkeye sığındılar. Ve bu da Macar mültecileri sorununu doğurdu. Kime sığındılar diyeceksiniz? Malum. O dönemde, bu dönemde fark etmiyor. Her dönemde insanlara en fazla kucak açan ülke biziz. 1848 sonrasında da kaçan Macarlar, Macar mülteciler bizim ülkemize sığındılar. Onlara kucak açtık. Onları koruduk. Hatta baskı yedik. Geri iade edilmeleri konusunda Ruslardan, Avusturyalılardan baskı yedik. Buna rağmen bize sığınan Macarları iade etmedik. Kırım Savaşı esnasında bu yaşanan hadiseler Avrupa'nın sempatisini çektiği için bize destek olarak geri döndü. 1853-56 Kırım Savaşı'nda Avrupalıların sempatisi çerçevesinde. Tabii ki sadece sempatiyle açıklanamaz bu destek. Tabii ki çıkar meselesi var ama bu da bir etken oldu, onu söylemek lazım. Dolayısıyla bize yardım ettikleri de bir vakadır. Onu da ifade etmek lazım. Ve tabii ki eğer bir işçi ihtilali ise bu ihtilal komünizm, sosyalizm biraz daha öne çıktı. Bu akımlar ne yaptı? Güçlendi diyeceğiz. Bu da önemli bir nokta olarak değerlenmeye alır. Evet, genel çerçevede arkadaşlar 1848 ihtilallerde sosyalizmin ve komünizmin öne çıkması noktasında önemli, işçi haklarının geliştirilmesi noktasında önemli adımlar olarak değerlenmeye alınır mı? Kesinlikle alınmalı dedik. Evet, gelelim bugün bahsedeceğimiz son konuya.
Aydınlanma çağı çerçevesinde sanayi inkılabı ve Fransız İhtilali ekseninde 18. ve 19. yüzyılda yaşanan ve dünyaya önemli hizmetler sunan buluşlara, icatlara ve araştırmalara bir bakalım. Önemli araştırmalar, önemli buluşlar, önemli icatlar gerçekleştirilmiş. Biz tabii hepsini vermek çok zor. Önemlilerinden bahsedelim. 18. yüzyılın ve 19. yüzyılın dünyasında neler olmuş bir bakalım. Mesela bakıyorsunuz 1763 yılında Fransızlardan Chapuis bir telgraf icat ediyor. Telgraf, telegraf, uzaktan yazma, televizyon uzaktan izleme. Grafi yazı anlamına geliyor. Dolayısıyla uzaktan yazma anlamına gelen telgrafı icat ediyor. Bu çok önemli. 1763. Demek ki bayağı önce. Ve 1777 yılında James Watt buharlı makinayı ne yapıyor? Sanayiye uyarlıyor. Uzun süreli çalışan buharlı tekstilde uygulanmaya başlıyor. Bu da önemli. 1777. Buharın sanayide kullanılmaya başlaması. Çok önce. Ve 1783 yılında Montgolfier kardeşler ilk balonla uçuş denemesi gerçekleştiriyorlar. Hava gazıyla işte şişirilen ve hareket eden balonla yolculuk yapıyorlar. İlk defa bir balonla uçuş denemesi ne yapıyorlar? Yapıyor. 1783. Yani daha uçak falan yok ortalıkta. Ama bir uçuş var. 1799 yılında ise yani bir tür pil aslında. İlk elektrik bataryası dediğimiz icadı bir İtalyan Alessandro Volta dediğimiz ki özellikle günümüzde de bir marka olarak öne çıkıyor. İcat etmişti. Önemli bir başarıdır. 1700'lü yılların sonu, 1800'lü yılların başı. Ve 1804 yılında bir İngiliz bir lokomotif yapıyor. Bir demir yolu üzerinde hareket eden ve saatte çok hızlı değil, 16 kilometre hızla giden lokomotifi icat ediyor. Bu da önemli bir başarı. Demek ki demir yolu taşımacılığı 1800'lerin başından itibaren öne çıkmaya başlayacak. Bu kendini gösteriyor. 1826 yılında ise bir Fransız ilk fotoğraf çekimini gerçekleştiriyor. 1826. Demek ki fotoğraf makinasının icadı 1826'larda, yani 19. yüzyılın ilk yarısının ilk çeyreği ile ikinci çeyreği arasında olan bir dönemde gerçekleşiyor. İlk fotoğraf çekimi. Önemli bir adım. Yine 1837 yılında, daha önce 1766'larda 67'lerde icat edilen bir telgraf vardı. Şimdi ise elektriklisi icat ediliyor. Demek ki yaklaşık bir 60 yıl sonra elektrikli bir telgraf ne yapılıyor? İcat ediliyor ve hemen akabinde bu telgrafta kullanılabilmek adına Samuel Morse diye bir Amerikalı, Morse alfabesinden hatırlayabiliriz, bir telgraf kodu. Telgrafta kullanılan alfabe geliştiriyor Samuel Morse. Morse alfabesi dediğimiz alfabe. Önemli bir nokta olarak da değerlenmeye ne yapılıyor? Alınıyor. 1852 yılında yine bir Amerika Birleşik Devleti vatandaşı ilk asansör, dikkat edin 1850. Yani neredeyse günümüzden 170 yıl önce gerçekleşen bir hadise. Önemli bir icat. Ve 1865 yılında bir İsveçli Alfred Nobel dinamiti icat ediyor. İlk defa dinamitin icat edilmesi bu dönemde. Tabii Nobel ödülleri verilir. İşte Nobel Barış Ödülü verilir, Nobel Edebiyat Ödülü verilir, Nobel Fizik Ödülü verilir, Tıp Ödülü verilir ama Alfred Nobel dediğimiz adamın icadı bir dinamittir. Yani insanlık için ne kadar gereklidir, gereksizdir siz takdir edersiniz. Dolayısıyla böyle bir adamın anısına da çok sayıda ödül verildiği biliniyor. Ve 1876 yılında yine bir ABD'li, İskoç asıllı bir ABD'li Alexander Graham Bell telefonu icat ediyor. Ve ilk telefon konuşması da 1876 yılında yardımcısıyla kendi arasında gerçekleşen bir telefon konuşması olarak karşımıza geliyor. Evet arkadaşlar, 18. ve 19. yüzyılın önemli icatları, buluşları bunlar olarak da değerlenmeye alınabilirdi dedik. Peki, konumuzu burada kapatalım. Bugünkü konumuzu, bugünkü dersimizi burada kapatalım. Bir sonraki konuda, bir sonraki derste buluşabilmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek umuduyla.